Diyenlere Müslümanlıkta günah çıkarmak diye bir şey var mı Bilal?
Evet, yok öyle bir şey abi.
Yok. Ruhban sınıfı yok arkadaşlar. Ruhban sınıfı yoksa o zaman bu şeyhler, şıhlar, hacılar, hocalar, FETÖ'ler, METÖ'ler, menziller, İsmail Hacılar neyin nesi?
Bir dakika. Menzile, menzile gelince
Dur bir dakika. Bir, bunlar nereden çıktı abi? Madem ruhban sınıfı yok, Hristiyanlıkta var günah çıkarma ruhban sınıfı. Bunlar yoksa bu FETÖ, Fethullah Gülen, ondan sonra Menzil Şeyhi, İsmail Ağa cemaati, bilmem ne cemaati, bir cart çurt. Bunlar ne abi? Kim bunlar? Müslümanlıkta ne işi var bunların? Madem ruhban sınıfı yok, madem Allah'la kul arasına hiçbiri giremiyor, ne işi var abi bunların Müslümanlar arasında? Neden bazı gerizekalılar bunların peşinden gidiyorlar? Daha düne kadar gel bitsin bu hasret diyen kimdi? O kimdi, biri var diye hani bilmem ne Tezcan. Hoca efendilerini dinlerken gözyaşlarımız, sümüklerimiz çorbaya akardı, içerdik diyen kimdi ya? Fatih Tezcan'dı değil mi?